Müstakbel eşim beyin felci geçirmişti, felç oldular. Yıllardır bütün olanaklarımı kullandım. Ee, belirli bir şeye ulaşamadık. Sağ olsun e, sevgili hocamızın tavsiyelerine uyarak biz de bu işe adapte olduk. Sevgili eşimin bütün raporlarını getirdim. İnşallah programdan sonra
Tamam, İnşallah bir bakalım.
Daha öncesi itibariyle durumu nasıldı? Şu an itibariyle nasıl? Onu biraz bahsedebilir misiniz?
anlayamadım efendim.
Eşinizin daha önceki durumu nasıldı felç geçirdikten sonra? Sonradan bir değişiklik oldu mu durumunda?
Tabii söyledim, çok yorgun, bitkin, e, pek çaresiz, hayata küsmüş gibi bir hali vardı. Biz e, Sayın hocamızın tavsiyeleriyle şu an çok şükür mutfağına rahatlıkla giriyor, çıkıyor. E, tabii bir şey rahatlama oldu. Biz de şu anki raporları hocamıza gösterirsek daha iyi tavsiyeler
Tabii bakarız.
Evet ama evet,
alacağımıza inanıyorum.
Şimdi buradaki espri şu üstadım.
iyiye gitme diyorsunuz hocam.
Yani tabii burada espri. Şimdi siz bir felç hastasının zaman içinde yavaş yavaş tedrici olarak kötüye gitmesini bekleriz. E, en iyi ihtimalle aynı seviyede tutabilirsek o çok çok büyük bir başarıdır. Ama genelde kötüye doğru ilerler. Eğer hastalık yavaş yavaş toparlıyor ise, yani işte yatarken ayağa kalkıyorsa, ayaktayken işte biraz önce mutfağa gidiyorsa, bunlar çok iyi gelişmeler. Ama felç dediğimiz olayda biraz zamana ihtiyacımız olacak. Biraz sabredeceğiz.
Yani hocam çok yıllar oldu.
Buyurun.
Tamamen biz ümidimizi kesmiştik.
Kaç yıl önce?
Aşağı yukarı bir on bir yılı falan aştık.
on bir yıl oldu.
Yani hiçbir e, tıbbi müdahalelerden bir neticeyi algılayamadık. Hep yorgun, bitkin.
Tamam, buradaki olay şu. Eskiye göre daha iyiye gidiyor muyuz? Gidiyoruz. Onun için merak etmeyin. Yavaş yavaş biraz zaman içinde toparlar. Tamam mı?
Umarım öyledir.
İnşallah yenge hanım kolunuza takacaksınız.
Hayırlara vesile olmasını diliyorum programımızın.
Peki. İnşallah.
Mevla sizlere büyük sabırlar, metanetler versin diyorum.
Allah razı olsun.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Cümlemize Allah şifa ihsan etsin.
Çok sağ olun.